Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. on beş Nisan Salı günü gündüz Antalya at yarışı tahminleri hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Antalya'da on koşudan oluşan kalabalık bir program bulunmakta. iki tane altılımız bulunmakta. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı sizlerden beğeni ve yorumlarınızı e, rica ederim. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Gelelim birinci koşuyla. Birinci altılı saat on üç otuzda başlıyor Antalya'da. bin yüz metre mesafede üç yaşlı Arapların meydan yarışı. E, bütün safkanlar ilk startını e, alacaklar. İlkbahar ya, e, yaz sezonunun başlamasıyla beraber bütün hipodromlarda özellikle ilk yarış günlerinde bolca meydan ve şartlı birler görüyoruz. Antalya'da da yarın birinci yarış gününde birinci koşu, birinci altılı ganyan yine bir e, meydan yarışta başlıyor. Bu koşuda favorimiz hem orijin hem galop olarak kontrol ettiğimizde beş numaralı Yalnız Turbo Ahmet Çelik idaresinde ilk atı olarak çıkmakta. Arkasından yazabileceğimiz isim on bir numaralı Pelagos olacak Salih Çelik'le. Ee, onun dışında üç numaralı Çevik Kas Mehmet Ali Akgöbek ve son bir isim daha bir numaralı Safkan Ekürler'den Baba Tuna'yı da yazmak isteriz Ercan Çankaya ile. Sıralama beş, on bir, üç ve bir şeklinde oldu birinci koşuda. İkinci koşu Antalya'da handikap on dört üç yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre mesafeli yarışı. Burada bankomuz var. Son başarılı yarışındaki ikinciliği sevdiği uzun mesafede üç numaralı Ceyhan Serdar'ı Apranti Salih Çelik'le kazanmasını bekliyorum. İkinci koşu bankomuz geliyor birinci altılar için üç numaralı Safkan. Üçüncü koşuyla devam edelim. bin üç yüz sentetikte dört yaşlı Arapların şart beş yarışı. Favorimiz burada dört numaralı elli yedi Ahmet Çelik idaresinde Safkan ilk atımız. Rakip olarak bir numaralı Mirza Bey Müslüm Çelik ve beş numaralı Mürekkep Yürek Uğur Temur diyoruz. üç atla üçüncü koşuya geçmek istiyorum. Sıralama dört, bir, beş şeklinde oluştu. Dördüncü koşu bin beş yüz sentetikte üç yukarı İngilizlerin şart beş yarışı. Bu koşuda ise uzun bir aradan sonra dönecek olsa da kalitesine inandığım beş numaralı Picabo Müslüm Çelik'le rakibi altı numaralı Oppenheimer Ahmet Çelik ve son olarak da yedi numaralı Makul Mehmet Salih Çelik. Sıralama beş, altı, yedi şeklinde oldu. Dördüncü koşu için üç atla geçiyoruz burayı da. Beşinci koşuda yine bir e, birinci koşu gibi, birinci altılı ganyanın başlangıcı gibi ikinci altılıda maiden bir yarışla başlıyor. Yine ilk defa start alacak üç yaşlı Arap taylar arasında burada favorimiz e, ve önceliğimiz altı numaralı Yalazcan olacak. Özcan Yıldırım idaresindeki Ayabakan temsilcisi ilk atımız oluyor. Rakibi beş numaralı Star'ı Ahmet Çelik idaresinde olur. Daha sonra iki numaralı Arif Reis Sadık Altay ve son olarak da bir numaralı Adem Prensi Mehmet Kaya. Sıralama altı beş iki bir şeklinde oluştu. İkinci altının ilk ayağı olan bu koşuda tekrar edelim altı beş iki bir.
Altıncı koşuya geçtiğimizde bin altı yüz sentetikte dört yaşlı Arapların handikap on beş dişlere mahsus bir yarışı. Burada ise favorimiz iki numaralı Güzel Nisan Mehmet Ali Akgöbek idaresinde. İlk atımız üç numaralı Güldaniye Salih Çelik'le ikinci atımız dört numara Kardeş Çimen Müslüm Çelik ve beş numara Red Woman Erhan Yavuz sıralamamız bu koşuda iki, üç, dört, beş şeklinde oldu altıncı koşu için. yedinci koşu dört yukarı Arapların handikap on altı yarışı iki bin yüz metre kum pistte. Favorimiz on numaralı Numan'ım elli kilo nafiliyle Adem Aslan'la son yarışında kazanmıştı zaten. Rakibi yedi numaralı Yürek Kızı Sadık Altay, altı numaralı Güneş Kral Ahmet Çelik ve üç numaralı Umut Tay Mehmet Kaya. Sıralama altıncı koşu, e, düzeltiyorum yedinci, yedinci koşu için on, yedi, altı, üç şeklindedir. sekizinci koşu bin dört yüz kumda üç yaşlı İngilizlerin kısa vade altı yarışı. Burada bir nevi son yarışında beraber koşan iki safkanın rövanşı gerçekleşecek. iki numaralı Bay Topçu ekürisiyle Özcan Dırım'la ve bir numaralı I Have a Dream Ercan Çankaya'yla. Ayırt etmeden bu iki safkanı yazmak istiyorum. Son yarışında I Have a Dream geçmişti Bay Topçu'yu. Bakalım rövanşı alabilecek mi Bay Topçu ekürü desteğiyle. Madem tek atmıyoruz, bir tane daha at yazalım. O da beş numaralı Kozlu Mehmet Kaya'yla. Sıralama iki bir beş şeklinde oluştu. üç atla geçiyoruz sekizinci koşuyu. dokuzuncu koşu bölünen meydanın son grubu. Burada bankomuz var. bir numaralı Dermanca'nın Ahmet Çelik'le bu grubu geçmesini bekliyorum. Evet, e, maiden veya şartlı bir neyse artık fark etmez. Siz bana göre ikisi de aynı bu yarış için en azından. E, burada bence Dermanca'nın yaptığı galopları ve iyi orijiniyle kazanmasını ben düşünüyorum. Biraz riskli bir bankodur çünkü bu tarz maiden yarışlarda veya şartlı bir yarışlarda tek atmak risktir. Burada biz bu riski alıyoruz. Bir numaralı Dermancan'a tek atmayı düşünüyoruz. beşinci ayak oluyor ikinci altılar için. Ve son koşuya geldik. bin altı yüz sentetikte üç yaşlı İngilizlerin handikap on dört yarışı. Burada ise favorimiz bir numaralı King Eddie olacak. Görkem Özçelik'le rakibi üç numara Erkoç Ahmet Çelik, beş numara Finaluna Mehmet Kaya ve on numara Urenia ekürlerden yazıyoruz. Sıralama bir, üç, beş, on şeklinde oldu. Böylece on koşulu programı kısaca değerlendirdik. Sizler de kendi düşüncelerinize göre tekrardan bir kontrol eder, değişiklikler yaparsanız bizi dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için her şeyden önce teşekkürlerimizi iletiyoruz. Onun dışında beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyoruz. Yazamadıysanız şablonlarımızı web sitemiz üzerinden de ulaşabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu videodan sonra akşam Elazığ tahminlerimiz de olacak. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.